Yılbaşı yirmi yedi yılbaşı, bravo. Al bak. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Bak. Bak şurada konuyor. Yılbaşı bak. Aralık ayı bak.
Şuradan yem koy, buraya yem koyacak.
Bravo. İyi tamam koy. Aynen. Ha. Bravo. Aferin. Bravo. Hı. Bravo. İyi. İyi kuşlar iyi. Bravo. Aynen. Çatı çatı. Bravo. Aynen. Bravo. Aynen. Tamam, bravo kedi. Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet. Aferin kuşlar. İyi. Aynen. Bitkiler de sağlık. Aynen. Bravo kedi. Ve burada da bitkiler sağlık. Aynen, on beş Aralık'ı da geçti. Aynen. on altı Aralık bak, spor aletleri de var. Bravo kedi. Okey. iki bin yirmi beş. Aynen. Salı günü. Evet. Ayın ortası Aralık. Bravo. Aferin. Hazır sistem kuruyor. Evet, okey. On numara beş yıldız. Evet bak. Bitkiler de sarıyor. Sarmaşıklar. Evet, kışın yazdan kalma bir gün. Aynen, bravo. Okey. Çıkı çıkı çıkı. Çıkı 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 çıkı. Yılların tecrübesi. Bravo, aferin sana doktor. Aferin. Seninkiler nerede? Bravo. Çıkı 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 çıkı. Ya aynen öyle kedi. Pıçır pıçır. Aynen pıçır pıçır. Evet, pıçır pıçır aynen. Pıçır pıçır. Evet kedi pıçır. Yavruları nerede? Yavruların yok ama olsun. Sen artık burada buradasın. Aynen, bravo. Yıllar üçüncü senen oldu, bravo.